Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Game is Life kanalından herkese merhaba. Bugün size Steam'den nasıl hesap kuracağınızı ve nasıl aktivasyonu gerçekleştireceğinizi göstereceğim. Öncelikle Steam bilgisayarınıza kuruyorsunuz. Belki onun bir videosunu başka bir zaman çekiyorum da kurmak gayet kolay, basit. Steam uygulamasını kurduktan sonra Steam'e başlatıyorsunuz. Buradan yeni hesap oluştura tıklıyorsunuz. Buradan yeni bir hesap oluşturuyorsunuz. Buradan hesabın adını oluşturuyorsunuz hemen. Ben bir arkadaşım adını oluşturacağım. O yüzden hemen yeni bir video, zaten 2016 yılı. Herkesin yeni yılını kutluyorum buradan. Zaten birkaç gün oldu yeni yıla girelim. Parola olarak da hemen bir tane parola yapalım. Hızlıca. 2, 4. Zaten parolayı siz %90 göreceksiniz. Çünkü az sonra parolanız şu mu diye soracak. Ben de mecburen kameranın ekrana girecek. E-posta adresi yazıyorum ben buraya hemen. Arkadaşım verdiği e-posta adresiyle. E-posta adresi olarak istediğinizi kullanabilirsiniz. Gmail falan hiç fark etmiyor gerçekten. Bu konuda bir tereddütünüz olması yok. Benim Gmail'im var, Hotmail'im olmaz mı, bu olmaz mı? Hiç sıkıntı yok. Hemen buradan ilerliyorum. Steam'i ben kullanmanızı tavsiye ederim. İndirimler falan güzel oluyor, oyunlar falan. Neden? Çünkü tamamen orijinallik esası oluyor. Arkadaşın üzerine şu an hesabı kurdum ben. Ne olur ne olmaz diye şuradan bir ekran alıntısı alıyorum ben her zaman. Bilgisayarın bir yerine kaydediyorum. Ondan sonra ne olur ne olmaz amacıyla şöyle kaydediyorum. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Burada Steam'e giriş yolunu falan gösteriyor. Öncelikle Steam'e giriş yaptık şu an. Steam'de artık bir hesabımız var. Fakat oyun alıp yüklememiz için bu güncelleme dediği şey, yani özellikle de bunu aktivasyonu yapmamız lazım. Buradan bize bir kod gönderecek. Kodu burada hazırlamıştım Gmail'ine. Gmail'e atması lazım. Steam'in hesabı hemen geldi zaten. Platform büyük olduğundan. Buradan hemen doğruluyoruz Steam'e. Doğrulama başarılı. Buradan Steam'e giriyoruz. Gördüğünüz gibi oradaki yeşil doğrulama kısmı gitti. Şu an mesela ben bu bilgisayarda farklı bir şey olduğu için oyunları falan gözüküyor burada. Şu an istediğiniz oyunu alıp istediğinizi satamazsınız aslında. 30 gün bir süresi var bunun aslında. Bunu istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Oyunları indirimlerden alabilirsiniz. Şu an hala kış indirimindeyiz. Bitmesine 2-3 gün kaldı herhalde. Buradan bayağı güzel oyunlar. Bunları indirebilirsiniz. Bir videomda daha nasıl oyun alacağınızı göstereceğim. Ve nasıl oyunu satacağınızı da gösteririm belki bir videomda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. No Game No Life kanalının şeyiydik biz. Her neyse ondan ayrıldık. Game is Life kanalına abone olursanız çok sevinirim. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.